Birkaç işaretle başka yerlerde yani 22. 19. 26. sözlerde izah edilen birkaç meseleye işaret ederiz. Birinci işaret. Hikayedeki sersem adamın o emin arkadaşıyla üç hakikatleri var. Birincisi nefs-i emmarem ile kalbimdir. İkincisi felsefe şakitleriyle talebeleriyle Kur'an-ı Hakim tilmizleridir. Kur'an-ı Hakim'in takipçileridir. Üçüncüsü ümmet-i İslamiye ile milleti küfriyedir. İslam ümmetiyle küfür milliyetidir. Küfür milletidir. Felsefe şakirtleri ve millet-i küfriye, küfür milletiyle felsefenin talebeleri ve nefsi emmarenin en müthiş dalaleti Cenab-ı Hakk'ı tanımamaktır. Hikayede nasıl emin adam demişti, bir harf katipsiz olmaz, bir kanun hakimsiz olmaz. Biz de deriz, nasıl ki bir kitap bahusus öyle bir kitap ki her kelimesi içinde küçük kalemle bir kitap yazılmış, her harfi içinde ince kalem ile muntazam bir kaside yazılmış. Katipsiz olmak son derece imkansızdır, muhaldir. Öyle de şu kainat nakkaşsız olmak son derece muhal ender muhaldir. İmkansız, imkansız içinde imkansızdır. Zira bu kainat öyle bir kitaptır ki her sayfası çok kitapları tazammüm eder, kaplar. Hatta her kelimesi içinde bir kitap vardır. Her bir harfi içinde bir kaside vardır. Yeryüzü bir sayfedir. Ne kadar kitap içinde var. Bir ağaç bir kelimedir. Ne kadar sayfası vardır. Bir meyve bir harf, bir çekirdek bir noktadır. O noktada koca bir ağacın programı, fihristesi var. İşte böyle bir kitap evsaf-ı celal ve cemale, nihayetsiz kudret ve hikmete malik bir Zat-ı Zülcelal'in nakş-ı kalemi kudreti olabilir. Demek alemin şuhuduyla, şehadetiyle bu iman lazım gelir. İlla ki dalaletten sarhoş olmuş ola. Hem nasıl ki bir hane ustasız olmaz, bahusus özellikle öyle bir hane ki harika sanatlarla, acip nakışlarla, garip zinetlerle tezyin edilmiş, süslenmiş. Hatta her bir taşında bir saray kadar sanat derc edilmiş. Ustasız olmak hiçbir akıl kabul edemez. Gayet mahir bir sanatkar ister. Bahusus özellikle o saray içinde sinema perdeleri gibi her saatte hakiki menziller teşkil edilip kemal intizamla elbise değiştirdiği gibi değiştiriyor.
Hatta her bir hakiki perde içinde müteaddit farklı küçük küçük menziller icat ediliyor. Öyle de şu kainat nihayetsiz hakim, alim, kadir bir sani ister. Çünkü bu muhteşem kainat öyle bir saraydır ki ay, güneş lambaları, yıldızlar mumları, zaman bir ip, bir şerittir ki o Sani Zülcelal her sene bir başka alemi ona takıp gösteriyor. O taktığı alemin içinde 360 tarzda muntazam suretlerini tecdid edip yeniliyor. Kemal intizamla ve hikmetle değiştiriyor. Yeryüzünü bir sofrayı nimet yapmış ki her bahar mevsiminde 300 bin envai masnuatıyla tezyin ediyor, süslüyor. Had ve hesaba gelmez envai ihsanatıyla dolduruyor. Öyle bir tarzda ki nihayet ihtilat içinde ve karışmış oldukları halde nihayet derecede imtiyaz ve farkla birbirinden ayrılıyor. Başka cihetleri buna kıyas et. Nasıl böyle bir sarayın saniinden gaflet edilebilir? Hem nasıl ki bulutsuz gündüz ortasında güneşin deniz yüzünde, bütün kabarcıklar üstünde ve karada, bütün parlak şeylerde ve karın bütün parçalarında cilvesi göründüğü ve aksi müşahede edildiği halde güneşi inkar etmek ne derece acip bir divanelik hezeyandır. Çünkü o vakit bir tek güneşi inkar ve kabul etmemekle katarat sayısınca, kabarcıklar miktarınca, parçalar adedince hakiki ve bilasale güneşçikleri kabul etmek lazım geliyor. Her zerrecikte ki ancak bir zerre sıkışabildiği halde koca bir güneşin hakikatini içinde kabul etmek lazım geldiği gibi aynen öyle de şu sıravari içinde her zaman hikmetle değişen ve düzgünlük içinde her vakit tazelenen şu muntazam kainatı görüp Halik-i Zülcelal'i evsaf-ı kemaliyle tasdik etmemek ondan daha berbat bir dalalet divaneliğidir. Bir mecnunluk hezeyanıdır. Zira her şeyde, hatta her bir zerrede bir uluhiyeti mutlaka kabul etmek lazımdır. Çünkü mesela havanın her bir zerresi her bir çiçek ile her bir meyveye, her bir yaprağa girer ve işleyebilir. İşte şu zerre eğer memur olmazsa bütün girebildiği ve işlediği masnuların tarzı teşkilatını ve suretlerini ve heyetlerini bilmek lazımdır. Ta içinde işleyebilsin. Demek muhit bir ilim ve kudrete malik olmalı ki böyle yapsın. Mesela toprakta her bir zerresi kabildir ki muhtelif bütün tohumlar ve çekirdeklere medar ve menşe olsun. Eğer memur olmazsa lazım geliyor ki otlar ve ağaçlar adedince manevi cihazat ve makineleri tazammum etsin.
Veyahut onların bütün tarzı teşkilatını bilir yapar. Bütün onlara giydirilen suretleri tanır. Dikebilir bir sanat ve kudret vermek lazım gelir. Daha sair mevcudatla kıyas et. Ta anlayacaksın ki her şeye de aşikare vahdaniyetin çok delilleri var. Evet, bir şeyden her şeyi yapmak ve her şeyi bir şey yapmak her şeyin Hâlık'ına has bir iştir. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Hiçbir şey yoktur ki Allah'ı hamd ile tesbih etmesin. Ferman-ı zişanına dikkat et. Demek vahid-i ehadı kabul etmemek ile mevcudat adedince ilahları kabul etmek lazım gelir.